Doğru Tercih başlıyor. Hoş geldiniz. Gününüz güzel geçsin, mutlu geçsin. Şimdi bugün bu programımızın konusu Ankara Üniversitesi. Değerli rektörümüze bağlanmadan önce kısa bir hatırlatma yapmak istiyorum. Şu anda 2 bakan, 45 vali, 59 büyükelçi Ankara Üniversitesi'nden mezun ve bir fiil görev yapıyorlar. Yani bakar mısınız 59 büyükelçi neredeyse büyükelçilerin, yani dünyadaki ülkelere giden büyükelçilerimizin yarısı. Şimdi Kök Hücre Enstitüsü Ankara Üniversitesi'nde var. Dünyada kök hücre tedavisini bulan ilk bilim insanı Ankara Üniversitesi'nin öğretim üyesiydi. Hakikaten yani bu abartılı filan bir ifade değil. Bu öğretim üyemiz bu kök hücre tedavisini bulduktan tam 40 yıl, 45 yıl sonra dünyada kök hücre tedavisinin önemi anlaşıldı. Peki bu kimdir? Hakikaten olağanüstü bir başarı. Ben tabii ki Ankara Üniversitesi hepimizden, herkesten çok büyüktür ama sadece bu isim için dahi Ankara Üniversitesi'ni tercih ederim. Tuğgeneral Ordinarius Profesör Doktor Süreyya Tahsin Aygün. Türkiye'ye 3 kez yaptığı şeylerle olağanüstü derecede büyük fayda sağlamış bir bilim insanıdır. Yani bir bilim insanına 2-3 şeyde önderlik yapabilmesi dünyada nadir rastlanan bir iştir esasında. Tuğgeneral Ordinarius Profesör Doktor Süreyya Tahsin Aygün, Türkiye'nin geleceğine 3 kez önemli bir şekilde dokunmuştur ki sağlıklı nesillerin yetiştirilmesi amacıyla bu birincisi veteriner hekimdir ama yani aşmıştır, veteriner hekimliği falan aşmıştır. Birincisi bu dünyada talidomid denilen bir şey vardı, ilaç vardı. Yani çok ayrıntısına girmeyeceğim, bu ayrı bir konudur. Onun Türkiye'ye girmesini engelleyen sağlıklı nesillerin yetiştirmesi. Çünkü bu ham madde, bu ilacın ham maddesi beyin eritmeden tutun da organların eksik şey yapması, gelişmesi, doğmasına neden olan bir maddeydi. Dünyada bunu keşfeden iki bilim insanı vardı. Biri işte değerli öğretim üyemizdi. İkincisi şap hastalığı. Bulduğu aşı Türkiye'de 20 yıl bir fiil kullanıldı. Diğeri de kök hücre tedavisi. Almanya'da başladı buna ve 200 Alman çocuğunu kök hücre tedavisiyle geliştirdi. Böyle bir giriş yapalım. Şimdi değerli konuğumuz Ankara Üniversitemizin çok değerli rektörü Profesör Doktor Sayın Necdet Ünüvar hocamız bizlerle birlikte. Değerli hocam, şeref verdiniz.
Sağ olun Sadık Bey, günaydın. Herkese hayırlı günler diliyorum. Bizi izleyen değerli öğrencilerimize sevgilerimi, saygılarımı iletiyorum. Sağ olun.
Peki hocam, bu girişteki bahsettiğim Tuğgeneral Ordinarius Profesör Doktor Süreyya Tahsin Aygün, bu Ankara Üniversitesi için büyük bir şeref herhalde, değil mi?
Etkileyici. Evet. Çok, çok. Yani gerçekten Ankara Üniversitesi için ben hep şunu söylüyorum. Sizin konuşmanızı, giriş konuşmanızı izlerken onu düşündüm. Ankara Üniversitesi için bu benim tabirim, ata yadigarı ve ecdat yadigarı bir üniversite. Niye ecdat yadigarı? 1842'de Ayamama Deresi'nde kurulan Baytar Mektebi ile başlayan bir süreç. Daha sonra Ziraat Fakültesi kuruluyor. 1859'da da Siyasal Bilgiler Fakültesi'nin nüvesi olan Mektebi Mülkiye kuruluyor. Bu yönüyle ecdat yadigarı ama bir yönüyle de ata yadigarı. 1925'te Hukuk Fakültesi gibi bu sene 100. yılını kutlayacağız. Dil Tarih Coğrafya Fakültesi adını koyduğu, Dil ve Tarih Coğrafya Fakültesi olarak adını koyduğu, bizzat açılışına geldiği ve çok önemsediği bir fakülte ve Ankara Üniversitesi adıyla bir üniversite kurulacağını 1936 meclis konuşmasında ifadesiyle biz atamızın yadigarı bir üniversiteyiz. Dolayısıyla hem ecdat hem ata yadigarı bir üniversite sıfatına da çok yakışan bir giriş yaptınız gerçekten. Hatta dün enteresan bir şey izledim. İlber Ortaylı'nın bir programında, söyleşisinde Suriye'nin ilk Cumhurbaşkanı, bakın bugün bu aralar Suriye çok konuşuluyor.
Evet.
İlk Cumhurbaşkanı Suphi Bereket Mektebi Mülkiye mezunuymuş. Yani düşünebiliyor musun? İlk ve rahmetli Vahit Halefoğlu'nun, eski Dışişleri Bakanımız Vahit Halefoğlu'nun da kayınpederi Suphi Bereket. Dolayısıyla Ankara Üniversitesi hakikaten çok köklü, çok heyecan verici bir üniversite. Her yönüyle, tarihiyle, bugünüyle ve geleceğe bakışıyla gerçekten çok heyecan verici bir üniversite. Biz de bunun heyecanını her gün, her saniye, her an yaşıyoruz, yaşatmaya da çalışıyoruz Sadık Bey.
Evet, yani Ankara Üniversitesi, yani üniversite esasında sadece binalardan müteşekkil değildir. Üniversitenin bir dokusunun, kültürünün, tarihinin olması lazım, öyle değil mi?
Tabii. Tabii, tabii. Ya şimdi binalara bakınca bir taş duvar görüyorsunuz, içinde sınıflar görüyorsunuz ama nihayetinde o taş duvarların arkasında nice yaşanmışlıklar ve nice üretimler var. İşte sizin biraz önce ifade ettiğiniz kök hücre, şap hastalığı, daha yakın geçmişte henüz hafızalarımızda Yer edinmiş Covid-19'un ilk virüsünün izole edilen öğretim üyesi de bizim veteriner fakültemizden Aykut hocamız, Aykut Özgür hocamız. Evet. Yine aşı ile ilgili çalışmaları son raddeye getiren Hakan Akbulut hocamız. Yani ve bunlar tabii bizim hem geçmişimizi hem de geleceğimizi şekillendiren şeyler. Yani o geçmişteki o şeyler, kök hücreyle, şapaslarla ilgili çalışmalar olmasa, yani o temeller güçlü atılmasa bugün biz çok güçlü bir şekilde bunları ifade edemezdik ve geleceğe güçlü kelimelerle mesaj gönderemezdik Sadık Bey. Onun için onlara gerçekten minnet borçluyuz. Yani Ankara Üniversitesi'nin yetişmiş, üretim yapmış, bugünlere getirmiş ve rahmeti Rahman'a kavuşmuş bütün mezunlarını rahmetle yad ediyorum. Yani onların bıraktığı güçlü temeller üzerine yükselen ve ufkumuzu sürekli yukarıya doğru atan bir konumdayız. Hani şey diyor ya William Golding, bıraktığın yerdeyim ama bıraktığın gibi değilim. Aslında William Golding onu olumsuz anlamda kullanmış zannediyorum Sineklerin Tanrısı kitabında. Ama biz Ankara Üniversitesi için ben şimdi Sadık Bey'e ne söyleyeyim falan diye birazcık zihin taraması yaptım. Ya geçen yılla bu yıl arasında araştırma üniversitelerinde 13. sıradan 9'a çıkmışız. Geçen yıl programa çıktığımızda 13'teydik, şimdi 9'dayız. Dünyanın en prestijli sıralama kuruluşu QS'te 825. sıradaydık. Bugün 697. sıradayız. Geçen yıl 2 yıl koşullu akredite olmuştuk YÖKAK tarafından, YÖK Akreditasyon Kurumu tarafından. Bu sene tam akreditasyonu sağladık. Geçen yıl patent sayımız sadece 21'di. Bu sene neredeyse Ankara Üniversitesi tarihi kadar bir patent yaptık. 19 tane daha patent ilave ettik. İki tane uluslararası patentimiz daha ilave oldu. Yani dolayısıyla biz geçen yıl başka bir noktadaydık. Bugün bir başka noktadayız ve burada geldiğimiz noktada tabii ki kurulan köklü, güçlü temellerin üzerinde yükseliyoruz. Bunu ifade etmek isterim.
Evet. Şimdi arkada büyük bir tarih var.
Başlangıç olarak Sadık Bey.
Tarihi geçmiş var ve bunun birikimi var. Öbür tarafta bir üniversitenin toplam öğrenci sayısı kadar öğrenciyi bir yılda alan Ankara Üniversitesi var. Yani bu yıl Ankara Üniversitesi yaklaşık olarak 15.000 öğrenci alacak ki bu birçok üniversitenin şu anki mevcut olan kapasitesi.
Evet.
Yani bunu bir seferde Ankara Üniversitesi öğrenci alıyor.
Doğru. Doğru.
Öbür taraftan köklü tarih var dedik ama değişen bir de dünya var. Değişen dünyanın beklentileri var. İşte yapay zeka gibi. Peki bu geçmişten bugüne ve geleceği nasıl uyum sağlıyor Ankara Üniversitesi? Bu konuda o dinamikler nasıl işliyor?
Çok iyi işlediğini söyleyebilirim. Ankara Üniversitesi kökü çok derinde ama ufku çok ileride olan bir üniversite. Biliyorsunuz ilk NFT dersini şimdi nitelikli fikri tapu diye ifade etti Dijital Ofis, Cumhurbaşkanı Dijital Ofisi Başkanı Ali Taha Koç. NFT diye de belki İngilizce ifadesi kullanılabilir. İlk dersi veren üniversiteydi. Biz şeylerle, akıllı yöntemlerle, VR gözlükleriyle arıcılık eğitimi yapıyoruz, atçılık eğitimi yapıyoruz. Yeni medya ve iletişim bölümü açtık. Optoelektronik ve aviyonik elektroniği yapıyoruz. Yapay Zeka Enstitüsü'nün olduğu iki üniversiteden birisi Ankara Üniversitesi. Boğaziçi Üniversitesi'nde vardı. Geçtiğimiz yılda Ankara Üniversitesi'nde Yapay Zeka Enstitüsü'nü kurduk ve şimdi lisansüstü öğrenciler alacağız Sadık Bey. Dolayısıyla biz geçmişimizi unutmadan ama geçmişimizdeki güçlü temeller üzerine geleceğe çok daha güçlü bir şekilde bakıyoruz. Mesela Bilişim Meslek Yüksek Okulu açtık. Akyurt'ta çok orijinal bir meslek yüksekokulu açtık. Yepyeni programlar öneriyoruz ve o yeni programlarla biz çocuklarımızı sadece Ankara Üniversitesi'nin tarihine değil aslında dünyanın gittiği geleceğe de davet ediyoruz. Yani Ankara Üniversitesi'nin tarihi şüphesiz çok önemli ama sadece tarihin bize yetmeyeceğini biliyoruz. Biz aynı zamanda çocuklarımızın potansiyelini, yani mevcut potansiyeli aldığı puanla belki ilişkilendiriliyor. Yani işte 500 küsür puan aldı diyelim, tıp fakültesine girdi, diş hekimliği fakültesine girdi ya da hukuk fakültesine girdi. Ama onun ayrıca potansiyeli var. O potansiyelini, içindeki o potansiyeli hayata geçirecek yeni bir takım akımlar, yeni bir takım aksiyonlar almamız gerektiğini düşünüyoruz. Onun için öğrenci toplulukları oluşturuyoruz. Çocuklarımıza sosyal ve diğer anlamda geliştirebilecekleri yeni bir takım açılımlar yapıyoruz. Mesela bu sene yapacağımız yeni bir açılım, biliyorsunuz TÖMER, Türkçe Öğretim Merkezimiz var. Türkiye'deki uluslararası akreditasyona sahip tek TÖMER Ankara Üniversitesi TÖMER'dir. Biz dereceye giren çocuklarımıza %60, %40 indirim yapıyoruz ama ayrıca bütün çocuklarımız için kullanılabilecek speaking club'lar açıyoruz. Yani İngilizce ile başlayacağız ama farklı dillerde de İspanyolca, Arapça, Rusça, Çince gibi alanlarda da çocuklarımızın ücretsiz bir şekilde gelip hem sosyal imkanlarını geliştireceği, hem hocalarıyla beraber temas kurabilecekleri ve dillerini geliştirebilecekleri, bu arada farklı potansiyellerini de hayata açığa çıkarabilecekleri speaking club'lar, yani konuşma kulüpleri açıyoruz ve bunu da ilk defa bu sene başlatacağız Sadık Bey.
Evet, bu tercih sürecinde ayın 11'ine kadar devam edecek. Sadece gündüz değil, 24 saat Ankara Üniversitesi çözüm merkezi olarak yapay zeka dedik yani.
Evet.
Yapay zekayı işte bu tercih sürecinde de devreye sokuyorsunuz.
Tabii.
Bu konudaki çalışmalar neler hocam?
Ben bunu özellikle gündeme getirdiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bizim geçtiğimiz yıl yapay zeka destekli çözüm merkezimizi hayata geçirdik ve orada çocuklarımızın yani çok fazla uğraşmadan olası problemleri ya da karşılaştıkları sıkıntıları giderebilecekleri bir çözüm merkezimiz vardı. Ama tercih dönemine özgü şöyle bir uygulamamız var. Türkiye'de bildiğim kadarıyla bizden başka üniversitede bunu yapmıyor. Aslında kumanda masasındaki arkadaşlarımız oraya girerse mesela Ankara Edu.tr sitemiz var. ankara.edu.tr. Orada öğrenci butonuna girdiği zaman Sadık Bey ve aday öğrenciye tıkladığı zaman alta bir şey çıkıyor. Karşısına bir aşağıda buton çıkıyor. WhatsApp hattımız var. Yani sürekli hem meslek yüksekokulları hem fakültelerimizin WhatsApp hattı var. Ayrıca bir YKS karşılaştırma aracımız var. Bununla şunu yapıyoruz. Sadece Ankara Üniversitesi'ni diğer üniversitelerle karşılaştırmıyoruz. Diyelim ki Bitlis Eren Üniversitesi ile Ağrı Üniversitesi'ni birbiriyle karşılaştırmak istiyor çocuğumuz. Onu da yapabilecek ama Hacettepe ile Ankara Üniversitesi'ni de karşılaştırmak isterse onu da yapabilecek. Ya da bütün Türkiye'deki sıralamaları görmek istiyorsa bu YKS karşılaştırma aracını kullanabilecek. YÖKAtlas 2025 sonuçlarını girer girmez, şu anda 2023 ve 2024 karşılaştırmaları var. Oraya girdikleri zaman arkadaşlarımız görecekler. Ama 2025 sonuçlarını girer girmez biz o karşılaştırmaları yapabilecekler. Dolayısıyla geçen yıl Ankara Üniversitesi neredeydi, bu sene nerede? Veyahut da filanca üniversite geçen yıl neredeydi, bu sene nerede? Kaç puan alıyor, taban puan nedir? Bütün detayları orada görme imkanı olacak. Bu da bizim bir kamu hizmetimiz olarak ifade edeyim.
Son bir soru hocam. Tabii ki bu sayıyı bilmek pek mümkün değil ama şu ana kadar Ankara Üniversitesi'nden mezun olan öğrenci sayısı yaklaşık diyeceğim ne kadardır? Ankara Üniversitesi bir camia esasında, çok büyük bir camia ama mezun sayısını biliyor musunuz?
Sanırım 400 bine yaklaştı. Yani tam net sayıyı bilemiyorum. Şimdi bizim kariyer merkezimiz bu mezunlarla ilgili yeni bir çalışma yapıyor. Net olduğu zaman ben bunu hem size bildireceğim. Köşenizde yazabilirsiniz. Hem de sosyal medya araçlarımızdan kullanacağım. Net sayıyı bilmiyorum ama şu anda 400 bine yakın olduğunu söyleyebilirim.
Evet. Ne kadar büyük bir mutluluk yani işte Ankara Üniversitesi bu.
Çok.
Yani 400 bin mezun düşünebiliyor musunuz? Yani yarım milyona yakın.
Çok teşekkür ederiz değerli rektörüm. Şeref verdiniz.
Sağ olun.
Ayaklarınıza sağlık. İyi ki varsınız.
Sadık Bey, çok teşekkür ediyorum.
İyi ki varsınız. Sağ olun.
Geleceğim Ankara diyenleri bekliyoruz inşallah Ankara Üniversitesi'ne Sadık Bey.
Kesinlikle. Evet, 17 yaşında olsam bu bilgimle üniversite tercih edecek olsam Ankara Üniversitesi'ni kesinlikle yazardım ve oraya layık olmaya çalışırdım. Tuğgeneral Ordinarius Profesör Doktor Süreyya Tahsin Aygün ile ilgili yazıyı hazırladım ama 3 yıl sonra çıkacak. Çünkü hani bu biriktirerek ben yazıyorum. Yazarken hakikaten tüylerim diken diken oldu. Ne mutlu varmış. Ona layık olmaya çalışacağım. Şimdi kısa bir aramız var. Sonra tekrar birlikteyiz.